Evet, herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ders çalışma videosu çekiyoruz. Ee, ben zaten izlediğiniz program hazırladım kendime. Şimdi size onu da göstereyim. Sadece ders çalışacağım saatleri yazdım. Bir de kitap oku yazdım ama okur muyum bilmiyorum. Son gün bu arada aslında bugün günlerden cumartesi değil pazar ama e, ben önce günler yapmamıştım. O yüzden buraya yazı verdim.
Normalde birde başla yazdım ama ben on iki kırkta video çekmeye başladım. Saat on iki elli gibi test çözmeye başladım. on yedi soru çözdüm. Normalde birde çözmeye başlamıştım ama olsun, bir şey olmaz bence. Ee, dediğim gibi on yedi soru çözdüm. Birini full çıkardım, birinde de bir yanlışım çıktı. Şimdi noktalama işaretlerinden çözmek istiyorum. Bu arada saat biri on beş geçiyor. Hmm, bir buçukta yapacağım. İki test diye ayarladım. Bu iki test çözersem otuz yedi soru oluyor. Bence gayet iyi. O zaman şimdi çözelim. Bu arada neyse çok kötü konuştum ama kusura bakmayın. Evet, şu an çok mutsuzum çünkü noktalama işaretlerinden beş yanlışım çıktı on bir soruda. Ve önceden noktalama işaretleri bana aşırı derecede kolay gelirdi ama artık çok zor geliyor. Niye bilmiyorum. Şimdi bana gülenler olabilir ama önceden gerçekten hep onu çözmek isterdim. Çok basit gelirdi ama artık hiç çözmek istemiyorum çünkü çok yanlışım çıkıyor. Ve yazım kuralları da buna dahil. Noktalama işaretleri ve yazım kurallarını yapamıyorum yani. on bir soruda beş yanlış çıktı. Normalde bir testim daha vardı ama çözsem bilmiyorum. Ee, biri yirmi beş geçiyor zaten ve ben erken başladığım için bence çözmeyebilirim. yirmi sekiz soru çözdüm. Ee, bu kadar. Hep hatta şuna da tik atalım. Kutucuk koymuştum. Bu arada ben tik attıktan sonra yanına kaç soru çözdüğümü de yazıyorum. Ben dün toplam seksen sekiz soru çözdüm. Bence gayet iyi çünkü dediğim gibi çok uzun zamandır böyle büyük bir e, şey soru çözmemiştim. Ve ondan önceki günde yetmiş dört soru çözdüm. Bugün bakalım kaç çözeceğiz. Bugün bir inşallah yüz yapabiliriz. Ee, hemen yanına yirmi sekiz soru yazıyorum. Evet, böyle. Burası. Ay burası değil. Burası. Sonra ikide başlayacağız. Yani bir yarım saat molamız var. Sonra yine yarım saat yapacağız. Sonra bir daha yarım saat molamız oldu. üçte başlayacağız. üç tane şey koydum. Normalde hep iki tane koyuyordum. Çünkü sabah kalkınca çözüyordum. Bu arada bu sabah dokuz çeyrek gece kalktım. Dün dokuz buçukta kalkmıştım.
Yani erken kalkmaya alışıyorum gibi. Şimdi okul zamanları hep dokuzda kalkıyorum ama o zaman derse girdiğimiz için hiçbir faydası olmuyor bana yani erken kalkmanın hiç kendime bir şey yapamıyorum. Ama hafta sonu erken kalktığım için bir şeyler yapabiliyorum. Ama bu sabah soru çözmedim. Normalde her sabah, yani her sabah derken dün sabah çözdüm, bir de okul sabahları da çözmüştüm biraz erken kalkıp. Evet, şimdi kapatıyorum. Ee, saat iki olunca tekrardan açarım. Bu arada Türkçeden ayrı bir test çözmek istiyorum. Matematiktir, fendir. Ama onları çözmeden önce bir tekrar yapıp çözmem lazım. Hey. Evet arkadaşlar, yine eyeliner çekme faciası yaşadım. Her zaman gibi. Her çektiğimde bu oluyor. Çekemiyorum ya. Çekemiyorum. Biriniz bana bunu öğretsin. İşte tipime bakın, yıkadım yıkadım geçmiyor. Of, saat de bu arada iki ay bir kırk yedi, on iki dakikamız kalmış başlamamıza. O zaman kadar çıkartırım. Of. Of ya. Evet, şu an cadıya döndüm. Aa, arkadaşlar bu arada maske yaptım. Burası sizi sinir edebilir. Nasıl çıktı bilmiyorum. Sanırım böyle elledikçe çıkardım. Neyse. Ee, bir test çözdüm. O noktalama işaretlerinden bir test daha ayarlamıştım. Ya, onu yapmamıştım. Şimdi yaptım. Ee, otuz yedi oldu ama artık canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Bu arada beş dakika geç başladık. ikiyi beş geçe başladım. Şu an on beş geçiyor. Ee, ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten canım hiç yapmak istemiyor. Ne çözeceğim bilmiyorum. Niye yapmak istemiyorum? Çünkü konularımdan tekrar yapıp bunu yapmam gerekiyor. O yüzden tekrar yapmak istemediğim için bunu da yapmak istemiyorum. Bence şimdi bırakayım. Ee, sonra yaparım. İstediğim zaman programı da değiştiririm. Ona göre yaparız bence. Şu an çünkü bırakmak istiyorum. Zaten maske de yüzümde çok kurudu, çok yerde. Bunu da yıkayacağım.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, şimdi de biraz soru çözdüm. otuz bir soru. Sabah da zaten otuz yedi soru çözmüştüm. Bugün toplamda altmış sekiz soru çözdüm. Çok çözmedim bugün çünkü nedense canım çözmek istemedi. Normalde hiç akşamları çözmeye bırakmıyorum. Hep sabahları çözüp bitiriyordum. Çünkü akşamları canım istemiyor. O yüzden çözmedim biliyorum ama şimdi hem video çektiğim için hem de çok az soru çözdüğüm için çözmek istedim. Ee, o yüzden biraz kusura bakmayın. Çok hani dolu dolu bir video olamadı. Ee, bu arada ben keşke dün çekseydim bu videoyu. Çünkü dün seksen sekiz soru çözdüm ve canım hani ders çalışmak istiyordu ama bugün hiç istemedim. Biraz da o yüzden az çözdüm. Bugün ben şey diye düşünüyordum. Hem video çektiğim için hem de gittikçe soru sayımı arttırmak istediğim için yüz soru çözerim diye düşünüyordum ama öyle olmadı. Neyse, bugün de pazar iznimiz olsun artık. Yarın daha fazla çözerim. Bu ara ağzımda sakız var, bir yandan çiğniyorum. Bunu kullanacaktım böyle ışık olsun diye ama şarjı bitmiş, böyle kapanıyor. Gördüğünüz üzere ben kapatmıyorum. Onu da hemen şarjı bitti. Daha yeni taktık. Çok az kullandık. Bir tek TikTok videolarımda falan kullandık ama hemen bitti yani şarjı. Bu arada artık gerçekten buraya bakacağım. Buraya bakmayacağım çünkü buraya bakınca ben yukarı bakıyor gibi gözüküyorum ama aslında kendime bakıyorum. Ama artık buraya bakacağım. Daha güzel bence. Yani kendim görmesem de olur. Ee, bu arada saat şu an dokuz yirmi geçiyor. Ben bir dört dakika erken başladım. O yüzden bir üç dakika falan daha erken bitirdim. Ee, şimdi videonun artık kapanışını yapacağım. Bu saatten sonra da bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.